Bu kadar yeter, tamam. Hepsini test ettim. Gerçek durumumu gösterme zamanım geldi. Ah, neden hata diyor? Sistemde bir hata mı var yoksa?
Çocuklar, buna inanamayacaksınız. Kraliçeyi ben aldım.
Ne? Hayır tabii ki de yalancısın. Kraliçeyi ben aldım.
Yalan söylemek zorunda değilsin Sıla. Evet, bize gerçek durumunu söyle artık.
Çocuklar, ben gerçek kraliçeyim. Kezban Su yalan söylüyor.
Ne oluyor ya? Bir kıskanıyorsun işte, kabul et bunu. Kraliçeysen kanıt göster o zaman.
Durumum hata veriyor çünkü açamıyorum şu an.
Hayır, sana güvenmiyoruz. Burada ne yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Devam edin. Sıla, sen çöpçüsün. Hatta dün senden bunun için ayrıldım.
Ya sen bir sus ya. Arkadaşlar gerçekten yalan söylemiyorum ya. Gerçek kraliçe benim diyorum. Neyini anlamıyorsunuz?
Bak kızım, ben kraliçeyim ve okul müdüründen seni kovmasını istedim.
Hayır, bunu yapamazsın Kezban Su.
Öyle bir yaparım ki. Kıskanç. Sıla, eşyalarını toplamalısın, okuldan atıldın.
Hocam bunu yapamazsınız. Ben gerçek kraliçeyim diyorum. Neyini anlamıyorsunuz tam olarak?
Sıla, Kezban Su tam kraliçe olacak kadar güzel ve ona güveniyorum. Senin kanıtın bile yok. Hocam, durumu kanıtlaması için Sıla'ya bir şans verin. Tamam, bir şans vereceğim çünkü sen kralsın. Seni dinlemek zorundayım.
Abdülrezzak Su, bana yardım ettiğin için gerçekten teşekkür ederim.
Rica ederim. Umarım bana yalan söylemiyorsundur.
Hayır, yalan söylemiyorum. Bunu gerçekten sana kanıtlayacağım.
Hey çöpçü, Abdülrezzak Su'nun yanına yaklaşma. O benim ruh eşim. Konuşmasını yasaklayamazsın. Gerçek durumunu göstermesi için hatanın giderilmesini bekliyorum. Ama ben okulun kraliçesiyim ve daha güzelim. Tamam, kim yalan söylüyorsa ona zaten ağır bir ceza verilecek.
Sistemi nasıl düzelteceğim ben?
Ay kızım, bacağım yaralandı.
Aa, ablacığım iyi misin?
Yerleri süpürürken düştüm.
Tamam tamam, burada bekle, hemen geliyorum ben.
Çöpçü hizmetçiye yardım mı ediyor? <laughs>
Evet, birisi konuşuyor. Konuş konuş konuş, duyuyorum ben seni, okey. Ama köpekçem yok ya. Vallahi köpekçem yok. Neyse hadi. Ablacığım ya Loko! Ablacığım bak, ağrı kesici getirdim sana, inşallah işe yarar.
Teşekkür ederim evladım.
Rica ederim. <gasps> Durumum artık hata vermiyor. Ne oldu lan Kezban? Gel buraya gel.